İyi akşamlar. Eczacı İlaç günlük grafik. 10 Mayıs'ta en son bir bakmıştık. Neredeydi? Şurayı 28 bir bulayım. Şurasıydı, evet. Bir destek var burada. 6 civarından aşağı salmıyorlar. Yani Eczacı İlaç genelde 6'ya geldiği zaman bir tepki alımları başlıyor. Bir gün içi inişi var. 5.60'a kadar. Tabii o 24 Mart, yani başka bir hikayenin koptuğu zaman. Haber destekli bir olay yani. 5.68 var dediğim gibi. En fitilin ucuna bakarsanız ama kapanışlarına bakarsanız 6'dan aşağı pek kapatmadı. Üçüncü kez 6 temasını yapmış oldu. Son iki muma bakarsak da yani aslında şu mum tabi harame açı. Burada toplaması beklenirdi bugün. Yani 0.32 öyle büyük bir toplama gelmedi ama yine de yeşil yapmayı başardı. Yani yeşil yeşildir yani, iyisi kötüsü. Kırmızıdan iyi. Yani 1-0'dan iyi her zaman. Tabi yarın ertesi günler için yukarı doğru bir kırılım olursa özellikle şimdi 6.52 aslında bir direnç. Yani daha önce orayı biraz zorladı. Fakat şu kırmızıyı buraya koymuşum zaten. Aşağı yukarı orası da kaça geliyor? 6.85 86 civarlarına geliyor. Orası da bir diğer direnç. Yani burada geçilmesi gereken ana alan 6.85'in üstündeki kapanışlar. Yani burada 200 günde doğrudan alabilirsiniz tabi. 6.95 yani bir hissenin aslında 200 günün altında olması şeydir. Artık piyasasının bir ayı piyasası olduğunu bize söyler. 200 günün altında, 50 günün altında neticede orta ve uzun vade için çok iyi bir gösterge değildir ki burada şey de oldu. Dead Cross da oldu. Ama diyorum ya, altının altına sarkmaması Eczacı İlaç'ta hala bir tepki ihtimalini güçlü tutuyor. Şimdi buna ikili dip tepe, şimdi ikili dip tepe çok bilinir de üçlü dip tepe pek konuşulmaz. O da var. Borsa yaptı. Üçlü tepe dip yaptı. O zaman söyledik o haftalarda. Anlatmıştım. Öyle bir ihtimal var mı diye akla gelen mutlaka vardır. Yani öyle bir dip ihtimali olabilir mi diye. Şimdi teorik olarak baktığınız zaman aslında bu kadar az hacmin, yani giderek de azalan bir hacim var neredeyse. Yani gerçi son 20 günü stabil, çok azalmamış ama şu sol tarafa baktığınız zaman <clears throat> çok satışların coşkulu olduğunu görmüyorsunuz burada. Diyorum ya, o altı desteğine geldiği zaman hacim azalıyor. Biraz daha alımlar öne çıkmaya başlıyor falan. Öyle bir ihtimal olabilir. Yani ona olmaz diyemeyiz hiçbir zaman.
Üçlü dip ihtimali. Eğer tabi bu gerçekleşirse, olursa böyle bir şey, diyorum ya 6.85'in kırılımını baz almak gerekir ve 6.85'in kırılımından sonra özellikle 7.59'a kadar da zaten formasyon olursa, yani onun gereği de odur. 7.59-60 civarlarında bir tepkidir o tür bir formasyonun gereği. Oraya da bakılır. Ben şimdi ne zaman bakarım Eczacı İlaç'a bilmiyorum. Onun için yukarıda ve aşağıda bu seviyeleri takip etmek lazım. Tabi salarsa 6'dan 5.50'ye kadar bir şey var. Destek alanı var. 5.50 güçlü bir destek alanı olabilir yani. Bayağıdır onun üstünde inatçı bir şekilde kaldı yani. Çok uzun zaman oldu. Bir yıldır daha alt bir fiyat görmedi. Görmez anlamına gelmiyor tabii bu, hiçbir zaman düşüşler de var. Yani şöyle geri bakarsanız 2017'ye geldiği nokta yani 2 lira. 5 liradan. Yani o hiçbir şeyin olmazı yok, o anlamda söylüyorum. Ama yine de güçlü bir destek olarak ve bir tepki alanı olarak açıkçası beklenebilir. RSI ve MACD çok neşeli değiller. Ama RSI yine baktığınız zaman pozitif bir görünüm yakalamış burada. Kıymetli yani bu aşağı dip nokta demek dip nokta demiyorum yani dip başka bir anlama gelir. O yüzden dip demiyorum ama yani bu tür düşüş akımları içerisinde pozitif RSI görebilmek şimdilik en azından pozitif yine kıymetli olduğunu düşünüyorum. MACD'de işte iyi kötü o da pozitif bir konuda ama kesmiş tabii aşağı yönlü. Kırmızı histogram. Şu son birkaç günün etkisi var onda. Bunların dışında söylenecek bir şey yok. Yani net bir tepe var. Bu tepede de tutunmaya çalışan bir Eczacıbaşı görüyoruz. Tabii söylüyorum yani 6.95 7'nin üstünde en azından bir kalıcılık olursa, yani 7 bilmem 60'a gider gitmez o bilemem. Ama kalıcılık anlamında söylüyorum. Tekrar 7 civarlarında tutunursa Eczacı İlaç o çok uzun zamandır sürdürdüğü, yani 2019'dan bu yana sürdürdüğü boğa piyasasının içine teknik anlamda geri dönmüş olur. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.